Bu laptop ile ilgili en sevdiğim kısımlardan bir tanesi de A M D'nin Ryzen güçlü işlemcileri, özellikle laptopta çok önemli olan yeni beş bin serisi ekran kartını bir araya getirmesi. Muhteşem bir OLED ekranı var. on altı inç dört K üç bin sekiz yüz kırka iki bin dört yüz ekran yapmışlar. yüz yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılan Asus'un yeni ProArt laptopunu sizlerle birlikte Technopat'ta inceliyoruz. Özellikle profesyonellere hitap eden OLED ekranda bir laptop var karşımızda. En önemli özelliği arkadaşlar, yeni nesil çok güçlü bir işlemci ve ekran kartı kombinasyonunu taşınabilir güzel profesyonel bir kasada bir araya getiriyor olması. Yıllar içerisinde özellikle hayatınızı bilgisayar ile teknolojiyle kazandıysanız, mimarlık, mühendislik, tasarımcılık gibi farklı işlerle ilgilendiyseniz, taşınabilir bir bilgisayarın ve özellikle kaliteli bir kasanın kıymetini anlamışsınızdır. Piyasada işlemci ve ekran kartına göre alabileceğiniz pek çok farklı bilgisayar bulunuyor. yüz yirmi dokuz bin T L'lere çıkmadan alabileceğiniz elli altmış bin liraya çok makul oyun oynatan bilgisayarlar var. Asus da bu bilgisayarlardan bazılarını piyasada sunuyor ve satıyor. Peki o zaman hesaplı sistemler varken neden böyle bir kasa yapma ihtiyacı hissediyorlar? Dediğim kitleye hitap etmesi için. Geçen gün İstiklal'de yürürken kucağında ProArt monitörüyle gelen birini gördüm. Dedim ki aha, bir profesyonel ya video kurgu işi yapacak ya benzer bir işle uğraşacak. Artık bu ProArt serisinin ne için olduğunu insanlar çok iyi anlamış durumda. Ama tabii ki herkes bilerek bu yola çıkmıyor arkadaşlar. Yıllardır bilgisayarınızı güncellememiş, yeni bilgileri almamış olabilirsiniz. Bir önemi yok. Bu videoda hepsini adım adım sizlerle paylaşacağım. Ne önemli, neye dikkat etmelisiniz? Bu bilgisayar hangileriniz için uygun ve hangileriniz için uygun değil, her zaman Technopat'ta objektif bir şekilde anlatıyoruz. Bu yüzden abone olmadıysanız abone olmayı, aşağıda bizler ile birlikte özellikle incelenmesini istediğiniz ürünlerle ilgili bir yorum paylaşmayı unutmayın. Bilgisayarların algoritma çağındayız. Yorumlar, etkileşimler, beğenmeler ve özellikle abonelikler gerçekten önemli arkadaşlar. bir nokta seksen beş kilogramlık incecik ve çok sağlam bu kasanın içerisinde A M D'nin Ryzen A I dokuz H X üç yüz yetmiş işlemcisini ve Nvidia'nın GeForce R T X beş bin yetmiş laptop G P U ekran kartını barındırıyor. Yani sadece işlemci değil, harici ekran kartı ve işlemci ikisi birden çok güçlü bir sistemi çok kompakt şekilde sunuyor. Bunu tabii ki soğutabilmek için alt kısımda gördüğünüz çok güzel bir ızgara tasarım, masanın üzerinden yükseltilmesini ve hava almasını sağlayan arka tarafta bu şekilde bir ayağa sahip. Alt kısımdaki ve arka kısımdaki kauçuk ayaklarda son derece kaliteli ve sağlam. Üstelik bu kısma baktığınız zaman Torx vidalar ile alt kısmın açılmasının da çok kolay olduğunu görebiliyorsunuz. A M D'de bu dönemin gerçekten yıldızı arkadaşlar, hem masaüstü hem de dizüstü işlemcilerde inanılmaz yüksek performans vermesinin yanı sıra çok etkili bir güç yönetimi sunuyor ve kullanılmayan çekirdekleri kapatarak cihazın pil ömrünü gerçekten uzatıyor.
Ryzen A I üç yüz ailesinin bu çok güçlü işlemcisinin içerisinde dört tane Zen beş, sekiz tane Zen beş C çekirdeği var. Toplam on iki çekirdek ve çoklu çekirdek işlem özelliği sayesinde Simultaneous Multithreading ya da S M T sayesinde yirmi dört thread'e sahip. beş nokta bir gigahertz'e kadar çıkabiliyor güçlü çekirdekleri Boost ile. Zen beş C çekirdekleri de üç nokta üç gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Taban saat olarak da iki gigahertz. Default T D P değeri yirmi sekiz watt ama on beş ila elli dört watt arasında yapılandırılabiliyor. T S M C'nin dört nanometre üretim teknolojisini kullanıyor FinFET. Gerçekten teknolojinin en son noktasındaki şaheser işlemcilerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. En önemli noktalardan bir tanesi de içerisinde elli T O P S yapay zeka elli TOPS performansı da sunması. Ekran kartına geçmeden güç tasarrufu modunda sistemin fanlarını öttürmeden, çalıştırmadan çok sessiz bir şekilde ve de yapay zeka uygulamalarını destekleyerek çalışma imkanı sunuyor. Bugün çoğu bulut uygulama üzerinden çalışıyor yapay zekanın, ancak yerel olarak kameranın arka planı bulanıklaştırma gibi efektler eklendikçe siz farkına varmaya başlıyorsunuz. Ne yazık ki kullanıcı arayüzünde neyin yerel işlemcinin yapay zeka performansından faydalandığını, neyin sadece buluttan faydalandığını her program bize söylemiyor. Ama dediğim gibi fanların ötmemesinden ya da ötmesinden bu özellikleri anlayabiliyorsunuz. Eski bilgisayarlarda işlemcinin içerisinde harici bir yapay zeka birimi olmadığı için bu yeni nesil programlarla uyumluluk kısmında eski işlemciler çok daha yüksek frekanslarda hesaplamaları zor yoldan yaparken yeni işlemciler dedike birimleri sayesinde, yani bu işe adanmış birimleri sayesinde çok düşük güç tüketimiyle yapay zekadan yararlanan uygulamaları, L L M'leri çalıştırabiliyorlar. Kaldı ki daha da yüksek performans gerekiyor, ben görsel taslaklar oluşturacağım ya da daha yüksek metin işlemeye ihtiyacım var dediğinizde de içerisindeki GeForce R T X beş bin yetmişin kas gücünü gerçekten kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şimdi bu laptop ile ilgili en sevdiğim kısımlardan bir tanesi de A M D'nin Ryzen güçlü işlemcileri, bu dönemin yıldız işlemcileriyle bu dönemin özellikle laptopta çok önemli olan yeni beş bin serisi ekran kartını bir araya getirmesi. Zira arkadaşlar yeni Transformer modelleri ve yeni yapay zeka modellerinde kullanmak isteyeceğiniz teknolojilerin hepsini bu bilgisayarda bulabiliyorsunuz. Hem işlemci hem ekran kartı tasarımında gerçekten çok güzel gelişmeler var. Gerçekten rakip markaların ne kadar güzel işleri bir arada çıkartabildiğini görüyoruz. Kullanıcıların da istediği bir şeydi. Aslında şunu söyleyebiliriz ki kullanıcıların istediği oldu arkadaşlar. Hem güçlü ve güzel bir işlemci, hem işlemcinin içerisinde güç tüketimini azaltan dahili yapay zeka, hem de çok fazla anmasak da entegre G P U olarak Radeon sekiz yüz doksan M ile birlikte kendi başına bile oyun oynatabilen güçlü bir işlemci var karşımızda. Ama dediğim gibi harici ekran kartına ihtiyaç duyduğunuzda da iki tane seçenek gibi düşünebilirsiniz. Nvidia seçeneğiniz de var.
Ve sorunun yanıtını yanıtlayayım. Sürücülerde herhangi bir karışıklık ya da sorun ile karşılaşmıyoruz. Bazı eski kullanıcılar öyle düşünebilir ama ben de şaşırdım. Hayır arkadaşlar, sürücü açısından gerçekten inanılmaz stabil çalışan bir sistem. N P U, G P U sıfır ve G P U bir birbirinden net ayrılıyor. E, geçişte Optimus Advanced ile birlikte ekran kartları arası otomatik ve hızlı bir şekilde geçiş sağlanıyor. Sistemle ilgili bir tane artı ve eksiği de hemen söyleyeyim. Sistemin yedi bin beş yüz M T saniyede entegre RAM'leri var arkadaşlar. Bu RAM'leri değiştiremiyoruz. altmış dört gigabayta kadar farklı konfigürasyonlarda RAM sunuluyor. Bu RAM'lerin dahili olması güç tüketimini azaltıyor. RAM'lerin frekansını yükseltiyor ama RAM'leri takıp çıkartma ve değiştirme imkanını ortadan kaldırıyor. Zaten bu kadar ince kasa gördüğünüzde RAM'lerin dahili olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yine de kasa ince olmasına karşın yan taraftaki portlara baktığınız zaman beraberinde gelen adaptörün güç bağlantısı burada, H D M I çıkışı, kırk gigabit Thunderbolt bağlantısı burada, yan tarafta on gigabit portumuz var, diğer tarafta yine tip C ve yine tip A U S B ile tam boy bir kart okuyucu yer aldığını görebiliyoruz. Video ve kurgu prodüksiyon işleriyle uğraşırken bundan çok rahat bir şekilde faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Kendi başına çalışıyorsunuz, görsel düzenleme yapıyorsunuz. Muhteşem bir O L E D ekranı var. Gelelim şu O L E D ekranın güzelliğine. O L E D ekranla ilgili en dikkat çekici nokta bunun aynı zamanda dokunmatik olması. Yan tarafa geldiğinizde şu çerçevenin kenarında parmağınızın altında hafif pürüzlü ve yuvarlak bir kısım hissediyorsunuz. Ekranın kenarındaki bu çıkıntılı kısım hem dokunmatik alanın sınırını işaret ediyor hem de bilgisayarı kapatıp açarken şöyle tek el ile bakın, en önemli sınavlardan bir tanesidir. Bunu yapabilmek laptopun ağırlık dengesinin çok iyi olduğunu, kasanın gayet güzel oturduğunu ve sistemin rahatlıkla kullanıma hemen hazır hale geldiğini gösterir. Hem dokunmatik ekran dediğim gibi hem de bu tarz güzel tasarımlar var. Yine de mükemmel olmayan, halledilemeyen kısım şöyle dokunduğunuz zaman şu ekranın dalgalanması arkadaşlar. Bunu da böyle kas katı yaptıkları zaman her şeyi çözmüş olacaklar. on altı inç dört K üç bin sekiz yüz kırka iki bin dört yüz on altıya on dört K ekran yapmışlar. P P I değeri inanılmaz yüksek. Asus'un Lumina O L E D ekranı bu. Dokunmatik yüzde yüz D C I P üç renk gamını destekliyor ve Pantone onaylı renk doğruluğuna sahip. Yani bu ekranda yaptığınız çalışmalar arkadaşlar renk doğruluğu onaylı bir panelde yapılıyor ve karşı tarafta da bu renklerin doğru olduğunu siz biliyorsunuz. Gelip de bu ekranda baktığınız bir işi bir standartize etme imkanına sahipsiniz. Yine de O L E D ekranlarla ilgili bir uyarıda bulunmam gerekiyor. O L E D ekranlar müthiş gözüküyor arkadaşlar. Hiçbir diğer ekranda O L E D ekranda gördüğünüz kadar kaliteli görüntü göremeyebilirsiniz. Bunun bir istisnası mini L E D ekranlar, bir de font keskinliği gibi konuda bazı I P S paneller olabiliyor. Ama şu an günümüzün en beğenilen, en yüksek kontrast veren, en Görüntüdeki siyahlarıyla etkileyen panelleri OLED ekranlar oluyor. Kendi başına tercih etme sebebi. Eksisi ne? Eksisi altmış hertz arkadaşlar. Yüksek hertz bir panel yok burada. Hatta videonun arasında bir mola verip kontrol ettim. altmış hertz on bit dört K bir ekran arkadaşlar. Ne yazık ki yüz kırk dört, yüz yirmi, iki yüz kırk hertzlere falan alıştıktan sonra profesyonel panellerde yüksek hertz'e erişmemek bir eksi olarak karşımıza çıkıyor. Bunu keşke aynı Pantone renk doğruluğunda yüz yirmi hertz falan yapsalardı ama maalesef durum bu. Öte yandan VESA Display H D R True Black beş yüz sertifikası, TÜV Rheinland düşük mavi ışık sertifikası ve dört bin doksan altı basınç seviyeli M P P iki sıfır uyumlu stylus desteği de var. Ancak stylus desteği olan laptoplarda benim beklediğim bir şey daha yok. Onu da aldıktan sonra yorumları yapacağınızı bildiğim için ve çok Technopat'ın alacağını bildiğim için söylüyorum. Laptopun ekranı arkaya doğru tam açılmıyor arkadaşlar. Stylus desteği olduğu zaman tam açılan ekranda şu şekil çalışma ya da katlanabilir bazı laptop modellerine alıştık biz. O yüzden Asus'un da öyle tasarımları var ama bu model arkaya doğru yüz yirmi derece açılıyor, yüz seksen derece dümdüz açılmıyor. Bunu da bilmeniz önemli bence. Ekranın yani standardı çok güzel ama ekran kasasının açılma ergonomisi stylus'u çalışmada şöyle çalışırsanız, şu şekilde yaparsanız uygun ama tam yatık bir şekilde kullanamıyorsunuz. Peki touchpad, ses, klavye nasıl? Ben bu klavye dizilimini, bu tepeden baktığınız zaman görünen tasarımı beğeniyorum. Modern buluyorum. Buradaki hoparlörler, üstteki boşluk, tuş aralıklarındaki mesafe, tuşların ortasındaki yazıların okunaklılığı, ışıklandırmanın dışarıya buradan çıkış ve dağılma şekli, karanlıkta ya da aydınlıktaki görünümü benim hoşuma gidiyor. Parmağınızın altında kadifemsi, yumuşak, kaliteli kaplamaya sahip bir klavye olduğunu hissediyorsunuz. O kaliteli materyal ile kalitesiz materyalin plastik ve kadifemsi hissiyatı ciddi şekilde birbirinden çok farklı oluyor. Bir de bu gerçekten kadifemsi olduğu halde uzun ömürlü kullanılabiliyor. Pek parmak izi tutmuyor, cilt yağı göstermiyor. yüzde yüz değil ama bu konuda çok dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Bakın parmağımı yayında sürüyorum. Gerçekten de hani cilt yağı, e, beni rahatsız eder. Burada hiçbir şekilde kalmıyor. Touchpad yine mükemmel, çok hızlı ve çok geniş ve sıfır yapılmış. Touchpad'in üstünde de bir çevirme aracı var. Bu çevirme aracı aslında fiziksel bir tuş olarak böyle Blackmagic Design'ın kontrolleri gibi gözükse de ayrı bir tane kocaman çevirme tekeri olmadan o kadar etkili olmuyor. Bazı markalarda biliyorsunuz Lenovo ThinkPad'lerde kırmızı nokta touch point olurdu. Yine Blackmagic Design'larda ekstra fiziksel kontrol olurdu. Bu touchpad'in üzerindeki alan buna hitap etsin, böyle bir özellik versin diye yapılmış ama ben kendimi çok fazla kullanmazken buldum.
Fiziksel bir kontrol aradığımı öte yandan söyleyebilirim. Yani Asus fiziksel bir kontrol için bütün tasarımı bozmadan bir idare çözümü, bir ara çözüm sunmaya çalışmış. Ama ara çözümü bazı kullanıcılar sevecek, güzel ekstra bir özellik olarak görecek. Çoğu kullanıcı da kullanmayacak, normal touchpad alışkanlıklarına devam edecek. Bu da artı eksi bir arada diyebileceğimiz özelliklerden bir tanesi. Çok fazla aşırı eleştirilecek, gömülecek bir tarafı yok. Çok övülecek, yerlere göklere sığdırılamayacak bir tarafı da yok. Tamamen kullanıcının alışkanlığına bağlı. Bir de tabii ki biliyorsunuz yazılımın bu düğmeyi ne kadar desteklediğine bağlı. Cihazın genel olarak kullanımda en çok fark ettirdiği noktalar bence dediğim gibi alıp hiçbir fare, klavye, ek bir şey olmadan rahatlıkla bu touchpad, klavye ve dokunmatik ekranla her yerde kullanabiliyor ve her şeye bağlayabiliyor olmanız. Portlar çok zengin. Wi-Fi yedi desteği de var. Wi-Fi yedi desteği mükemmel çalışıyor. Asus'un çok fazla eskiden bir ara reklamını yaptı ama Türkiye'de çok fazla duyulmayan şeylerden bir tanesi aslında ne kadar iyi bir anten tasarımına sahip olduğu. Kasaların içerisinde anten optimizasyonunu Asus çok güzel yapıyor. Bunun haricinde bu portlarda U S B dört kırk gigabit sekiz K video çıkışı da sunuyor. U S B dört Type-C Thunderbolt üç oluyor aynı zamanda. Başta Thunderbolt dedim, bazılarınız itiraz edecek Thunderbolt değil diye. Thunderbolt dört değil, Thunderbolt üç arkadaşlar. A M D işlemci olduğu zaman, e, Thunderbolt dört değil Thunderbolt üç ve U S B dört Type-C olarak geçen bir portumuz oluyor ama U S B dört Type-C aynı zamanda Thunderbolt üç oluyor. Bunu özellikle söyleyeyim dedim. Yani kırk gigabit sekiz K video çıkışı, hem, e, enerji beslemesi çok stabil hem görüntü beslemesi çok iyi. Benchmark testlerine geçelim. üç D Mark Fire Strike Ultra yedi bin dokuz yüz yetmiş üç puan, yedi bin altı yüz elli sekiz graphics puanı. Blender Benchmark'ta Monster'da C P U yüz kırk bir, G P U bin dokuz yüz üç, C P U sıcaklığı ortalama yetmiş beş, C P U maksimum sıcaklığı seksen dört, Junk Shop'ta C P U doksan yedi, G P U bin yirmi beş, Classroom C P U yetmiş sekiz, Classroom G P U'da bin otuz dört puan alıyor. Şimdi bu sistemin içerisindeki soğutma sistemi arkadaşlar Asus'un iCool Pro Plus sıvı metal tabanlı soğutması ve üçlü fan tasarımına sahip. Bu incecik kasanın içerisinde hem A M D işlemcinin güç verimliliği hem sıvı metal soğutması gerçekten enfes bir iş çıkartıyor. Bakın bu Blender benchmarklarda yüz dereceler, doksan dereceler falan beklerim ben ve yine eleştirmem o sıcaklıkları alsam. Burada yetmiş beş, seksen dört, altmış altı, seksen bir gibi değerlerden bahsediyoruz. Cinebench iki bin yirmi dörtte de durum böyle. Single core'da yüz on beş puan alıyor. Ortalama sıcaklık sadece altmış sekiz, maksimum ise yetmiş yedi derece.
Multicore'da bin iki yüz sekiz puan alıyor. Ortalama seksen yedi, maksimum doksan iki dereceye çıkıyor. Evet, doksan iki dereceyi multicore'un maksimumunda görüyoruz ama ortalamasında yine doksanın altında seyrediyor. Gayet güzel render sistemi arkadaşlar. Kullanılan S S D de kendi başına baktığımız zaman Western Digital'in P C S N yedi yüz kırk modeli iki terabaytlık bize gelen modelde çok popüler ve garanti bir S S D, sağlamlığı kanıtlanmış beş bin iki yüz elli üç ve dört bin yedi yüz seksen sekiz megabayt okuma yazma hızlarına sahip. Western Digital'in zaten S S D'lerini dediğim gibi seviyorum. Bunda da kullanılması güzel olmuş. No name bir S S D de kullanabilirlerdi. Stokta güzel bir S S D'yi seçip kullanmışlar. dokuz dakikalık dört K videoyu on bir dakika otuz sekiz saniyede renderladı. Evet, masaüstü bilgisayarda dokuz dakikalık dört K videomuzu çok güçlü bir sistemde altı yedi dakikada renderlayabiliyoruz ama bu inanılmaz taşınabilir incecik bir kasa ve bu işlemi yaparkenki sıcaklık değerleri de müthiş. Güç verimliliği olarak da harcadığı gücün masaüstü bilgisayardan çok daha düşük olduğunu düşünürsek aslında elektrik maliyeti açısından avantajlı olabileceğini de düşünüyorum. Oyunlarda nasıl? İş bittikten sonra oyun oynanır mı? Bunu bir oyun bilgisayarı olarak ilk alacak kullanıcılar yok. Ama iş bilgisayarında oyun oynamak biliyorsunuz çok zevkli bir şeydir. Counter Strike ikide kendi iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz p çözünürlüğüne getiriyoruz bunu. dört K çözünürlüğü çok yüksek olacağı için, e, bin dört yüz kırk p değil on altıya on olduğu için bin altı yüz p çözünürlüğü alıyoruz. Wide Quad H D'nin on altıya on oranı olarak düşünebilirsiniz. bin dört yüz kırk ile bin altı yüz p arasında da bu arada testlerde ciddi performans farkı oluyor. Ne yazık ki ben de bazen on altıya dokuz, on altıya on ekranlı bilgisayarların performansını karşılaştırırken şaşırabiliyorum. Hangisi iyi, hangisi kötü diye ölçeklendirmek zor olabiliyor. Değerlere baktığımız zaman düşük ayarlar Fidelity F X kapalı, minimum yüz üç, ortalama yüz elli sekiz, maksimum yüz seksen iki, G P U yetmiş yedi, C P U yetmiş yedi derece. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi testi, Ray Tracing Ultra, D L S S Auto, Frame Generation'da F G dört olarak açık, minimum on altı, ortalama on sekiz, maksimum yirmi derece. Çok kötü sonuçlar. Bu yüksek çözünürlükte Ray Tracing Ultra'da istediğimiz performansı veremiyoruz. Ama Ultra ayarlar D L S S Auto Frame Generation dörtte minimum yirmi beş, ortalama doksan dokuz, maksimum yüz yirmi iki F P S elde ediyoruz. G P U yetmiş sekiz, C P U yetmiş dokuz oluyor. C P U Z testinde arkadaşlar doksan dereceyi geçmedi. Furmark testinde seksen sekiz dereceyi geçmedi. C P U ve G P U çekirdek sıcaklıkları çok yüksek olmamasına rağmen kasa ise ısınıyor. Kasa sıcak hale geliyor ve klavyenin üst kısmında, ekrana yakın olan kısmında sıcaklığın yükseldiğini de hissedebiliyorsunuz. Bu tür ince kasalar özellikle güçlü bir soğutma için kasada kullanılan metalden de faydalanıyor. Bunun sebebi bu. Dokunmatik ekran olması kesinlikle güzel. Kalem desteğinin bulunması da güzel ama dediğim gibi ekran tam olarak arkaya yatmıyor.
iki bin dört yüz p'lik ekran, yani çok güzel, müthiş bir OLED ekran sunuyor ama bu da altmış karede kalıyor. Önce iş, sonra üzerine bir miktar eğlence düşünülmüş. beş bin yetmiş ekran kartının sekiz gigabayt olması çok yüksek, e, RAM gerektiren dil modellerini kurarken bellek açısından bir eksiklik getiriyor. Ama sistemin kendi RAM'inin yüksek miktarda, yüksek hızda ve embedded olması, işlemci ve işlemci entegre özellikle kullandığımız yerlerde bu limitlerden daha az etkilenmemiz anlamına geliyor. Tabii ki paralel işlem gücünde ekran kartı çok güçlü ve bu bilgisayar her şeyden önce bir profesyonel bilgisayar olarak tasarlanmış. Ben tasarıma bayıldım. Mat siyah, ciddi iş anlatan bir yerde masanın üzerine açtığınız, koyduğunuz ve çalıştığınız zaman karşı tarafta evet bir profesyonel intibasını kesinlikle uyandıracak ama aynı zamanda çantanıza koyarken sırt çantanıza rahatlıkla sığabilecek, götürdüğünüz yerde de pilde sessiz sakin bir şekilde çalışabileceğiniz bir bilgisayar. yüz yirmi dokuz bin, yüz yirmi altı bin ya da yüz elli bin T L'lik yeni bilgisayarlara, hatta üç yüz bin T L'lik bilgisayarlara baktığımız zaman beş bin doksanlı laptoplar kadar pahalı değil. Ekran kartına o kadar yükleneceğiniz profesyonel programlarla çalışmıyorsanız ama Pantone onaylı bir ekran, mükemmel bir kasa, çok güçlü bir işlemci ve ikinci planda yine güçlü bir ekran kartı istiyorsanız çok ciddi şekilde en tepe ekran kartlı modellerin ve farklı işlemci seçeneklerin yarı fiyatına geliyor arkadaşlar. Ama sadece bin seksen p Counter Strike oynayacağım, Valorant oynayacağım diyorsanız da altmış bin liralık laptopların iki katına geliyor. Yani düz hesaplı oyuncu bilgisayarı arayana değil ama ciddi, güvenilir bir iş bilgisayarı arayana kesinlikle tavsiye edebilirim. Öte yandan kime tavsiye etmem onu da söyleyeyim. bir kilogram altında sadece tip C ile şarj edilecek, hiç ekran kartına işi olmayacak, sadece web tarayıcı bazlı işlerle ilgilenecek kullanıcıların da Asus'un ZenBook gibi modelleri dururken böyle ProArt'ın bir nokta seksen beş kilogramına çıkmasına gerek yok. Çünkü bir kilogram civarında da gerçekten çok güzel salt işlemci performansı iyi bilgisayarlar var. Dediğim gibi bu bilgisayar özellikle de belirli kullanıcıların bayıldığı, stoklarda buldukları zaman alması gereken bilgisayar arkadaşlar. Hiç böyle beklemenize falan gerek yok. İşlemci, RAM, ekran kartı ve depolama olarak çok güncel bir sistem. Bunun üzerine şu çıkar bu çıkar diye oyalanmayın. Asus'ta zaten bu tür modellerde stoklar bitiyor. Bulmuşken ihtiyacınız varsa ve bütçeniz varsa alın, uzun yıllar boyunca gönül rahatlığıyla kullanın. Çok editörün seçimi net bir bilgisayar. Sevmeyecek olanlar dediğim gibi ya beş bin doksancılar olacaktır. Salt oyundu en üst makine ya da masaüstünü istiyorum diyenler olacaktır. Ya da bunun yarı bütçesine en hesaplı oyun bilgisayarını almak isteyenler olacaktır. Ama profesyonel dünyada olanların çok beğeneceğini düşünüyorum.
Artısıyla eksisiyle her şeyle inceledik. Diğer alternatifler için Technopat'ı takip edebilir. Yeni rehber makalelerimize bakabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Videonun altında lütfen yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.